Proje altı Master Slave yani yetki geçişli kumanda. Her kumanda öncelikle kendi alıcısını kontrol ediyor. Birinci alıcı. Buna geçiyorum. Bu da kendi alıcısını, yani kendi vincini kontrol ediyor. Burada vinçlerin kapasitesinden fazla yük geldiğinde ya da e, uzun bir yük geldiğinde o durumlarda bunda yetki geçişi var. Yandaki butona beş saniye basıyorsunuz. Bu kumanda her iki vincin, yani her iki alıcının yetkisini alıyor ve senkronize çalışıyor. Oradaki tonajlı vincinizi iki vinç yardımıyla kaldırmış oluyorsunuz. Bu arkadaş da bu durumda devreden çıkmış oluyor. Ta ki yükü yerine götürdü, koydu, bıraktı, işi bitti. Daha sonrası için tekrar yetkiyi devrediyor. Herkes kendi vincini kontrol edebiliyor. Bağlantı şeklim birinci alıcı, ikinci alıcı şeklinde ayırdım. Bu proje altı versiyon altı program olarak sistemimizde kayıtlı.